İlk düdük geldi, maç başladı. Amedspor maça başladı. Traore. Traore şimdi gönderdi. Karşı karşıya pozisyon, Gökhan da kalesinde değil. Yerde kalıyor Ason Balonga, hakeme baktı. Maçın hakemi kırmızı kartını çıkardı. Bir daha izleyelim pozisyonu. Burada kırmızı kartın pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Henüz maçın başında Kocaelispor. Şanlıurfa'da alana doğru. Topun indiği yerde Yohan Kasubi var. Yerden sağ tarafa gönderdi Kasubi. Ceza sahası içi. Gözler maçın hakeminde. Karşılaşma hakemi o noktaya geliyor. Serbest vuruş kararı. Amedspor. İki takım oyuncuları da itiraz ediyor. İtirazlar devam ediyor. İzliyoruz pozisyonu. Muharrem ve Murat. Sarı kart iptal dedi. Kırmızı kartıyla geliyor. Muharrem'in yanına kırmızı kart çıkıyor. Muharrem'e bir kez daha Oktay. Sağ tarafa oynuyor Oktay. Batuhan. Batuhan yerden verdi pasını Traore. Traore direkten döndü. Kasubi şimdi. Verdi pasını Kasubi. Ceza sahası dışı bir şut daha, top ağlarda. Golcü Oktay Aydın. İşte izliyoruz. Böyle vuruyor yerden. Top ağlara gidiyor ve Şanlıurfa'da Amedspor Koca Serkan. Serkan gönderdi içeri. Bir şut ve top ağlarda. Çok iyi vuruyor topa. Traore. Amedspor farkı ikiye çıkartıyor. Havada top yükseldi. Çok güzel bir vuruş yaptı ve farkı ikiye çıkarttı Amed Sportif Faaliyetler. Savunmanın bir anlık hatası. Amedspor'un gelen golü. Skor iki sıfır oluyor. Golün adı Adama Traore.
altmış üçüncü dakikada fark ikiye çıkıyor. İşi bir kez daha izliyoruz. Oyuna az önce girdi Serkan. Gerçekten topa mükemmel vuruyor Adama Traore. Bu yükselen topa takip ve sonrasında yaptığı gol. seksen altıncı dakika. İşte izliyoruz Harun. Ason Balonga araya giriyor. Harun topu Pedrinho'ya aktarmak istedi ama iki Amedsporlu yanındaydı Pedrinho'nun. Ason Balonga pası veriyor ve Traore topu ağlara gönderiyor. Traore orada ilk müdahale.